Evet sevgili arkadaşlar, sizlere tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Her hafta farklı konularla, farklı konuklarla içerik üretmeye devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz Gaziantep'in, Gazi şehrin çocuğu, sevilen sanatçımız sevgili Hasan Çoban.
Teşekkür ederim abicim.
Hasan kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzel davetin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Benim için de değişik bir şey olacak. Konsept olarak da çok farklı bir konsept. Güzel şeyler hazırladılar. Neler var neler. İzleyerek görecekler.
Evet.
Buradan da herkese de selamlar olsun ayrıyeten de.
Aynen. Bugün daha önceki videomuzda bahsetmiştik. Gazi şehre ait bir çiğ köftemiz var. Urfalı dostlarımız da çok güzel yaparlar. Adıyamanlı dostlarımız da gerçekten bu işi çok güzel yaparlar. Ama bizimki biraz daha farklı gibi sanki onlardan. Bir onu göstereceğiz. Bir de size beyti sarma yapacağız. İçeride hazırlıklarımızı tamamladık. Geçelim Hasan abi.
Geçelim.
Buyurun.
Güzel türküler sizi bekliyor.
Aynen.
<laughs>
Bir sürprizimiz var. Onu da içeride göreceksiniz. Evet sevgili dostlar. Malzemelerimizi hazırladık. Hüseyin Ustam hazır mısın?
Hazır ustam.
Şahane bir çiğ köfte yapacaksın bize. Hasan Baba, bize hangi şarkıları söyleyeceksin?
Biz de hazırız abicim. Neler var neler.
Yani şimdi...
<laughs> Şimdi söylemeyelim çünkü yemek yaparken daha lezzetli oluyor.
Tamam. Tamam.
Türkülerle birbirini harmanlayalım.
Sana da bir önlük giydirelim mi, ister misin?
Olur.
Şıklat elini giydirelim.
Ben mi şıklatayım?
Tabii. Evet, çok güzel oldu.
Abi bir şıktan olayı bağladım.
Helal olsun, takdir ettim seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi seni bunu önlüğü giydin ama çalıştıracağız seni.
Ne yapacağız abi? Çok daha aktif değilim yemek konusunda da.
Ya
Sadece ben tezgahın türkü söyleyen tarafındayım.
ben de öyle olmanı umuyorum ama yine de bir şeyler yaptıracağım sana.
Antepliyiz ya, biraz da farklılık olsun.
Aynen. Evet, çiğ köfteyle başlıyoruz arkadaşlar. Hüseyin abi sendeyiz.
Abi bizim Gaziantep'in köftesi çok farklı oluyor. Tamam, Diyarbakır, Adıyaman, Urfa ama Antep'in özelliği ne diğerlerinden farkı ustam?
Öncelikle sevgimizi katıyoruz. Misafirlerimizi mutlu etmek, güler yüzlü etmek.
Eyvallah. O zaten sen ne abi direkt var.
<laughs> Evet.
Hiç muhabbet etme, suratınla bile mutlu ediyorsun bizi abi.
Hüseyin abi benim çok eski ustamdır. Yani Antep'te sayılı usta dediğim insanlardan birisidir.
Baş tacı.
Elleri çok maharetlidir.
O zaman buna şey yapalım. Çiğ köftemiz kırmızı, çiğ köftemiz kırmızı. Tez yoğur emmim oğlu, tez yoğur emmim oğlu. Şimdi müziksiz de olmuyor değil mi ustam?
Olmaz, olmaz. Ya bu bir adet haline gelmiştir aslında. Bu Urfa taraflarında daha çok. Böyle sıra geceleri düzenleri, sen de çok gittin oralara.
Evet, gittiğimiz oldu.
Sen daha iyisini bilirsin.
Estağfurullah abi. Şimdi içindeki malzemelerimizde neler kullanıyoruz ustam?
Şimdi bunun içine malzemelerden ne katacağız? Aslında birçok ürün var. Mesela etle e, simiti yoğurduk. Köfte baharatımızı atacağız.
Isotumuzu atacağız, limon, tuz, biber, biraz yağ koyacağız. En son artık hazır olmaya başladığında da sebzelerini katacağız.
Çiğ köftede etimin farklı bir yönü var mı? Yani hangi et kullanırsak daha böyle lezzetli çıkar? Yani yağlı mı olması lazım?
Hayır, hayır, hayır. Çiğ, çiğ köftenin etin, çiğ köftenin etinde kesinlikle yağ olmaz.
Ayrı bir bölümü vardır etin.
Onun makinede böyle bizim kebap yaptığımız gibi zırhta değil ama makinede hatta iki defa çekeriz onu.
Kuzunun en güzel yeri neresidir o kullanabileceğimiz alan?
Kuzunun çiğ köftede kullanabileceğimiz en güzel yeri yağsız olan kısmıdır. Yani sıfır yağ olacak.
Anladım.
O, o kendine has etin az da olsa o rehasını hissetmemiz gerekiyor çünkü.
Anladım abi. Yani şu an bile güzel bir görüntü aldı.
Abi bittiğinde ben e,
İrmik helvası gibi durdu ama. <laughs>
bittiğinde göreceğiz onu.
Biz ne yapacağız usta?
Biz ne yapacağız? Biz sana aynen biz de bir yandan buna başlayalım dilersen.
Biz de çalışalım. Ben adını öğreneyim. Bu ne abi? <laughs>
<laughs> Masa.
Tamam.
Sana bugün e, beyti kebabı yapacağız. Beyti sarma yapacağız.
Tamam abi.
Onu fırına atacağız. Fırında pişecek. Servis yaparken bir sosu var, onu atacağız. Tereyağı atacağız. Üzerine fıstık ekeleyeceğiz.
Tamam.
Evet, biz de başlayalım dilersen. Kaburga etimiz var burada. Şöyle bırakalım. Ee, biz iş yerimizde kıymalarımızı e, kaburga etinden yapıyoruz.
Genellikle hep bizde kuzu eti var değil mi?
Tabii kesinlikle, genellikle değil, sadece kuzu eti kullanıyoruz.
Ya biz çünkü danayı fazla Gaziantep halkı sevmiyor.
Hayır, Gaziantep halkı fazla sevmez, hiçbir şekilde sevmez. Hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim. Gaziantep'in kendi Gaziantep'li olan birisi eğer içinde bir sığır eti, dana eti varsa onu bilir yani.
Geçen gün bir abide de izledim. Şey diyor, Gaziantep'e gittiği zaman diyor bir kebapçıya ısırdığın zaman bunu kaç kilo ettir, e, hangi kuzuya aittir diye bir söyler diyor. Bizde genellikle öyledir.
Evet, evet.
Etten anlarız yani o noktada.
Bizim Orhan abinin bir parodisi var. Gaziantep halkının ağzı laboratuvardır diyor.
<laughs> Verdiği zaman.
Böyle baklavayı yediğinde hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Baklavayı yediğinde işte nerede yapılmış, hangi şartlarda yapılmış onu bilir diyor.
Et de öyle. Aa ama bu işte kaç kilo et, yaşı kaçtır hemen çıkıyor ortaya.
Evet. Aynen. Antepliler bilir onu.
Kesinlikle.
Başlayalım abi biz de yavaş yavaş.
Başlayalım abi. Yaparken biz de ufak ufak türkü söyleyelim mi abi?
Vallahi ben tam senden onu rica edecektim.
Sıkıcı olmasın sana. <laughs> Gönüllerimiz bir.
Aynen.
Elektrik söndü, kalkın haşıla. Haşılı getirin, çökün başına. Körpe kurşun değsin ezik taşına. Gözlerin kör ola, ölesin usta. Körpe kurşun değsin ezik taşına. Gözlerin kör ola, ölesin ustam. Ölesin, ölesin, ölesin ustam. Ölmeden mezara giresin ustam. Ölesin, ölesin, ölesin ustam. Ölmeden mezara Giresin ustam. Türkü et diyorlar, söğürle tamamlıyor. <laughs> Ustamın giydiği samanı sarı, ustam paran yoksa etme bu kârı. Olsun bir kızları, gözlerin kör ola ölesin ustam. Ustam senin olsun bir kızları, gözlerin kör ola ölesin ustam. Ölesin, ölesin, ölesin ustam. Ölmeden mezara giresin ustam. Ölesin, ölesin, ölesin ustam. Ölmeden mezara giresin ustam. Eti en güzel harmanlamanın yönü. Müzik eşliğinde yaparsan daha lezzetli oluyor. Ya ya.
Renk kattın ya, çok teşekkür ederim.
Allah teşekkür ederim abi. Ne demek? Ben onur duydum çünkü çok değişik bir sistem olmuş oluyor.
Vallahi ben de ben de onur duydum. Çok teşekkür ederim.
İlk defa da böyle bir konseptin içerisindeyim. O da ayrı bir mutluluk kardeşim. Astılar fermanımı, eman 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 eman. Astılar fermanımı. İlk baba evdin beyleri, kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seven ölür yar için, can verir canan için. Sen ölür yar için, can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Ağzına sağlık.
Tamam işte Antepli her an her yerden zılgıt da gelebilir, yağ da gelebilir. O yüzden nereden geliyor diyor bakmayacaksın. Ama işte şöyle bir nokta var. Yemeği aynı şekilde bulabiliyorsunuz ama her geldiğinizde müzik beklemeyin, o zor. <laughs>
Evet.
Yani müzik her zaman olmayabilir ama
Müzik Ramazan aylarında oluyordu ama işte pandemi sürecinden dolayı.
pandemi sürecinden dolayı
Evet.
hijyene çok önem veriyorsun abi o konuda.
Aynen. Bu iki tane yeterli bana.
Yeterli mi?
Aynen.
Buyur abi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Birbirlerini çıkarıyor muyuz?
Yakın, yakında sana kebapçı Sayın Hasan Çoban diyebilir miyiz?
Vallahi abi bu sektörü düşünmüyorum çünkü çok eziyetli. Niye eziyetli? Ben yaparsam kendim yerim. E, oradan da kimse kalmaz o noktasında.
Evet.
Yemeği çok seviyorum. Erkan abi sen orayı biraz zırklarken ben bir köfteye bakayım ya.
Tamam. Tamam abicim.
Ben biraz acıktım sanki. Abi de öyle bir iş yaptı.
Usta sensin.
Estağfurullah. Ustam tadına bir bakabilir miyim?
Daha eksikleri var ama daha katılacak malzeme var.
Ercan'ım daha Antep ağzı direkt daha biraz diriki var. Ne atacağız içine abi?
Şimdi yeşil soğanı, yeşil sarımsağını atıyoruz.
Atak baba.
Evet, onun önemli bir malzemesi daha var. Hasan abi sen bilirsin ne olduğunu.
Sırrı var değil mi onun?
Hayır, bir malzemesi var. Ona biraz daha tat verecek olan. Antepliler ne koyar çiğ köfteye?
Ya ceviz koyuyor ya fıstık koyuyor.
Ceviz. Aynen, aynen.
Ceviz mi?
Şimdi biraz yoğurduktan sonra
Başarılar diliyorum usta. <laughs> Ben tekrar Erkan abiye dönüyorum. Güzel yapıyor ama ustam eline sağlık.
Evet, ustamın.
Yemek yapmak da ayrı bir sanat çünkü o yakışması da önemli. Yani o zırhı tutmak, o bıçağı tutmak.
Az önce dedim ya, benim sayılı usta dediğim insanlardan Hüseyin abi birisidir yani.
Aynen. Ustam biraz daha sevgini kat. <laughs> Abi biliyorsun işte bizde e, bu, bununla ilgili çok muhabbetler olur.
Evet.
Çeşit bol bizde. İşte düğündeyiz, abi geldi dedi ki kargamış var mı? Vallahi abi kargamış yok ama nizip var bizde dedim işte.
Karkamış.
Oğuzeli var.
<laughs>
İstedi benden şey yani e, çalgamış istiyor.
Evet.
<laughs> Kargamış var mı?
Ama Çalkamış diyemedi, Karkamış var mı?
Kargamış var mı? <laughs>
Karkamış da Gaziantep'in bir ilçesidir arkadaşlar.
Evet kesinlikle. Barak kültürü olan bir yerdir orası da. Vallahi elimizde işte nizip var dedim. <laughs> Oğuzeli var.
Ama Karkamış yok.
Kargamış yok.
O zaman sen bize şimdi Çalkamış'ı söyleyeceksin galiba.
Ya o zaman ne ne yapalım biz ya?
Tamam, okey.
Yapalım hocam, ne ne yapalım? Güzel sevdim seni, yaktın yıktın beni. Ne kötü kadermiş, terk eyledin beni. Neney neney neney, Neney kader kötüler neney. Neney ciğerci Mustafa neney. Neney neney neney. Yeah. Fazlalık mı? Evet. Tabağımızı alalım. Yalan dünya yalan. Geldi geçti tamam. Eller güler yarim. Ben ağlarım tamam. Neney neney neney. Erkan abi neney neney. Kebapçının kralı neney. Neney neney neney. Ama barak barak dediler de gene zalimin kızı biz de geldik baraka baraka. Hani saç uzun le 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 le. Aman versinler taraga taraga yar yar taraga. Aman etmeli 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 bara kızın etmeli etmeli. Aman güzel yeri de gene bugün çirkinlere gelin etmeli aman aman. Yar yar ben bittim yar yar. Neney neney neney. Neney kader kötüler neney. Neney benim abim neney. Neney neney neney. Ellerinize sağlık ustalarım. Cansınız.
Senin de ağzına sağlık.
Gönlünüze sağlık. Usta artık bu neneyi iyi yorman lazım ha. <laughs> Hacı iki sıkım daha vur. <laughs>
Eskiden şey yaparlardı değil mi? Köfteyi yoğurur, tavana yapıştırırlardı, hatırlarsın.
O zaman olup olmaz. İşte tavan var mı yok bilmiyorum ama. Deneyek mi?
Var bir küçük tavanımız ya.
Ora vurursak olmaz tarihi eserin.
<laughs>
<laughs> Zora sokmuş orada.
Abi şu an bu kaç kişilik oluyor?
Bundan kaç kişilik çıkar? İki kişilik çıkar. İki kişilik çıkar evet.
Yani iki kişilikte bu eziyetse artık siz hesap edin de işin lezzetini.
Evet, tabii.
Çünkü normalde zırhladığın zaman et daha lezzetli çıkıyor. İçinde etin o yağı duygusu içerisinde kalıyor değil mi abi?
Tabii. Aynen, aynen, aynen.
Çünkü makinede çektiğin zaman yağın lezzeti hepsi kayboluyor makinenin içerisinde.
Zırh bizim iş yerimizde kıyma makinemiz yok. Tamamen bütün ürünlerimiz zırhta çekilir.
Abi işte lezzet orada, o yüzden Ciğerci Mustafa'ya gelirler.
Bunun için <laughs> eyvallah, teşekkür ederim. Bunun için ustalarımız var. Birkaç tane sadece bu işi yapan ustalarımız var.
Evet.
Biz eti ayıklar, temizler, onlara teslim ederiz. Onlar da çeker bize verirler.
E, tırnaklı ekmeğimizi de kendimiz yapıyoruz değil mi abi?
Tabii bizim fırınımız var burada. Mesela bunu şimdi pişirdikten sonra böyle bir ince lavaş hamurun içine koyacağız, fırına atacağız, ondan sonra servis yapacağız.
Yani bunun tadını bilen bilir değil mi abi?
Kesinlikle. Sen e...
Çıkın çıkın gelin. Bu arada bak benim de YouTube sayfam var. Buradan da onu da bir reklamını yapayım.
tabii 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 mutlaka.
Efendim Hasan Çoban, siz de YouTube kanalını izlemek istiyorsanız ben bir yerlere koyuyorum. <laughs> Altta olur artık üstte olur, o size kalmış bir şey. YouTube kanalından da beni takip edebilirsiniz. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Güzel. Evet, kıymamız hazır.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunu Hüseyin Usta'ya bakacağız. Ne durumdasın abi?
Ustam yaparken biraz balın akmış, şu balığı alayım çünkü lezzetini içine katma. <laughs> Hijyenlik önemli.
Tabii ki. Evet Hasan Bey'in şu an Hatay'ın en güzel tarafına geldik.
Köfteyi de yapan bilir oy oy. En güzel bölümü, vallahi en güzel bölümü. Şöyle yapalım. Evet, şimdi en güzelini katıyoruz. Duyguyu katacağız. Burada bu cevizlerimizi böyle dirk dirk mi atacağız yoksa ezecek miyiz?
Biraz biraz ufaltacağız.
Ha, ezmezsek sana eziyet olacak.
Biraz daha atacağız ama.
Hasan Bey.
Senden de sağlık. Baba. Ne durumdayız baba?
Kararı siz verin buyurun Hasan Bey.
Köfte yiyeyim, türkü söylemeyek de. <laughs>
Bakabilir miyim abi?
Abi işte bu. Yorum nedirler Antep? Atana babana rahmet.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık. Vallahi on numara olmuş.
Yalnız Hasan abiye verdiğinin içinde ceviz vardı usta. Benimkinde niye yok?
Ustam kurban olayım sana.
Bu şans değil mi? Kısmet denk gelmedi.
Denk gelmez.
El kızı gibi hemen yüze çık. Ver ver, bir ceviz ver. Hatta batırak, cevize batırak. Bu arada arkada bir inanılmaz bir teknik ekip var.
Tabii.
Onlardan dolayı da size teşekkür ediyoruz. Harikasınız.
Evet.
Neydi ekibin adı?
Dijital hikayeler.
Tamam. <laughs>
Mesela bir tane marul alacağım ama.
Çekim bitsin öyle. Yoksa türkü söyleyeyim. <laughs> Maydanozumuz var değil mi?
Erkan abi Bakdeniz'e atacak abi biz.
Evet.
Atak Bakdeniz'ine.
Bence hazır.
Atalım baba. Arkadaşlar bu arada Gaziantep'lerde biz buna maydanozu Bakdeniz diyoruz.
Evet, öyle de bir şey var.
Ve bununla ben Nevşehir'de yaşadım abi, sıkıntısını. Anam şimdi soğuk köfte yapacak. Git dedi Bakdeniz al da gel. Nevşehir'deyiz işte. Böyle bakkal bakkal geziyorum. Bakdeniz var mı? Bakdeniz var mı? Hiçbiri de yok diyor.
Ama sen olayın farkında orada olduğunu unuttun.
Ben hiç unuttum. Yani bir de şöyle bir nokta var. Demiyor ki bir bakkal da kardeş Bakdeniz'dedir diyen soran yok.
Bakdeniz var mı? Yok.
Yok. Herkes söyledim yok yok. En son bir dükkana girdiğimde burada dolmaz artık ne yapalım? Yok yani. Bakdenizsiz yeriz. Bakdeniz var mı dedim, yok dedi. Dışarı çıktım duruyor. Abi bu ne dedim? Maydanoz dedi. Nerelisin dedi. Şöyle baktı baktı. <laughs> Tamam ben anladım sen Anteplisin dedi. <laughs> Ama hakikaten öyle bir dalmışım ki fark etmedim. Cidden de maydanozu Bakdeniz diyoruz biz. Tadına vallahi böyle bir şey yok ya. İki tarafında lezzet dolu.
Bunları biraz pişireceğiz.
Yerlememize gerek var mı abi?
Yok, bunu yerlememize, ateşimiz kuvvetli. Bunu yerlememize gerek kalmayacak.
Böyle yaparsak daha lezzetli olur değil mi? Yerleyince çok hazır gibi.
Ya çok kısık ateşte kebap pişmez. Ee, yağını döker, suyunu döker. Özellikle kuşbaşı da. Biraz e, ateşimizin iyi olması lazım.
Anladım. Daha lezzetli olsun diye mi?
Tabii, tabii kesinlikle.
İstersen abi şöyle sulayabilirsin.
Yok, hayır. O kül yapar.
Kül mü yapar?
Tabii.
Bu yanlış bir bilgi mi?
<laughs> Evet, o kesinlikle yanlış bilgi.
Tamam. Arkadaşlar mangal yaparken su dökmüyoruz. Öyle bir bilgi yokmuş.
O suyu döktüğünde böyle kül çıkacak. O zaman kebaba yapışmış olacak. İyi değil ya.
Bunlar da ince detaylar. Ben de öğrenmiş oldum.
Aynen.
Çok kebap yapıp bundan değil de yerim.
Şimdi bu bu piştiğinde aşağıya beraber inelim.
Ben yemesini severim. Tamam.
Fırınımıza geçelim. Hamurumuzu açalım.
Tırnakçı işim yok ama deneyelim abi.
Tamam.
<laughs>
Tamam peki. Evet, bunu buna çekeceğiz.
Evet. Ben de yarın işe başlayabilirim bu konuda.
<laughs> Evet. Bunu dağıtmadan.
Altına maydanoz ekleyeyim mi usta?
Yok, gerek yok abi. Gerek yok.
Süslemeye gerek yok mu?
Hayır. Fıstığımız hazır mı?
Abi en güzelini koyacak mısın? Sen fıstık koyacak mısın altına? Abi ustalar hep yapıyor bunu. Eliniz yanmıyor mu?
Ya, alışkanlık diyelim.
El alışkanlığı değil mi?
Ben e, bir tadına bakar mısın şöyle? Böyle dağılıyor tabii bu.
Ben alayım abi o zaman.
Evet.
Allah Allah.
Dağıldı, gördün mü? Alamadın. Tüm halinde alamadın.
Bu işin lezzetli ve daha...
Bu Antep'in zırhla yaptığımız kıymanın özelliği budur. Bak görüyor musun? Yani sanki neredeyse kaşıkla yiyeceğiz.
Eyvallah. Evet. En güzel bölüme geldik.
Aynen. Şimdi yemeğimizin e, aslında final kısmına çok yaklaştık. Bunu yapacağız, içine saracağız, atacağız. Ondan sonra sunuma getireceğiz.
Sunum bölümüne.
Ondan sonra bakalım beğenecek misin?
Abi vallahi <clears throat> şu an lezzetine tattım.
Evet.
Dilim dönmüyor.
Kıymayı beğendim.
Öyle böyle yok yani. Böyle bir lezzet yok. Tadan bilir.
Fıstık gördüm sanki abi.
Tabii bunun içinde fıstık olacak. Dağıtmayalım.
Kaşar da mı var abi?
Tabii kaşar koyacağız.
Ha. Bunun bir abi ismi nereden geliyor acaba?
Beyti bizim beylerimiz vardı, hatırlar mısın? Bey yemeği derler tabii.
Eski zaman bey yemi aynen.
Bey yemeği derler.
Hatta
Galiba tam, yani tam emin değilim ama bence oradan gelmiştir.
işte bazen barak türkülerimizde var. Eski beyler nice oldu. Demek ki konu buralardanmış.
Evet, aynen, aynen.
Vallahi Erkan abinin de her elin bir marifet var. Adam baştan sona kadar her yerde olayın içinde.
Bey yemeği olduğu fıstıktan da belli değil mi?
Ee, bey, beyler yerdi zaten abi.
Şimdi yazacak, muhtemelen birisi yazacaktır, diyecektir ya işte yemeğin içinde fıstık ne alaka?
<laughs>
Ama gerçekten çok güzel oluyor.
Tadalım öyle fikir e, üretelim.
Aynen.
Ben de ilk defa yiyeceğim bu arada. Ben e, ciddi anlamda hiçbir yemeğin içerisinde ben fıstık ya da ceviz yemiyorum ama bunda ilki deneyeceğim.
Saralım abi şimdi onu. Ömer Ustam.
Ömer Ustam da yıllardır bu işin içinde belli zaten.
Tabii.
Tek başına yönetiyor burayı. Buranın ağası sen misin abi?
Evet abi.
<laughs>
Ama demeyelim ben Erhan Ustam sağ olsun.
Ya şey anlamda söylüyorum ya.
He, anladım.
Bölümün senin ağasısın ha.
Evet.
Koy abi.
Vay vay vay.
Evet.
Ben daha bir işe geleyim başlayayım ya. İşe geleyim ben de başlayayım ya. Bizim sektör zaten yatıştayız. <laughs> Erkan abi. Ama yok fırın işi değil. Ben kebap işine bakayım. Ya, yerlerim ben abi.
Seni de şu düğünler vurdu değil mi Hasan abi?
Aynen bizde korona işte tam bir sene dört ay oldu. Çalışmıyoruz.
Evet. İnşallah biter.
İnşallah tek temennimiz o.
İnşallah bu, bu illet dünyanın üzerinden kalkar inşallah.
Tek temennimiz bayramdan sonra bitmesi artık. Çok yorulduk.
İnşallah. İnşallah.
Bitmezse dediğim gibi artık işte, işte eleman lazım sana geleceğim abi.
Estağfurullah ya, sen başımızın üzerinde yerin var.
Başım var olsun abim. Çok teşekkür ederim.
Seni Gaziantep halkı yüzünde olduğum için söylemiyorum. Gaziantep halkı seni çok seviyor.
Allah razı olsun.
Bir de bir de senin e, yani biz seninle çok eski dostuz ama aynen aynen.
Ben bir çok şeref duyuyorum. Kesinlikle eskilere dayanan bir noktamız var.
Antep halkı seni neden seviyor abi? Kim, hiç kimseyi kırmıyorsun.
Eyvallah.
Kendi yaptığın düğünlerin haricinde de ya işte seni bir düğüne davet ettiklerinde hem hediyenle geliyorsun, hem orayı coşturuyorsun diyeyim.
Eyvallah.
Yani bir, o bir şekilde seni çağırmasalar da, seni davet etmeseler de mikrofona, sen kalkıp mikrofonu alıp.
Enerjiyi katmak güzel bir şey oluyor abi ya. Hoşuma giderse o düğün ben hemen mikrofon alır okuyorum.
Evet, evet, evet. İşte bu yüzden Gaziantep halkı seni çok seviyor yani.
Enerji katmak. Sağ olsunlar. Ya ben bu sektöre girdiğimde babamın bana bir tek lafı vardı. Sen bir çoban olursun. Yaptığın her adımda dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Ee, insanlara sanatın çok iyi olabilir ama karakter yapısı ortaya girdiği zaman ben saygıdan sevgimi yitirmediğim için de bu halk da beni seviyor.
Evet.
Benim için en büyük gurur o.
Evet.
Saygı, sevgi.
Ne güzel.
En güzel şey önde.
Erkan abi senin bu YouTube maceran nereden çıktı? Ben de bari onu soruyorum. Hep sen bana soruyorsun.
Evet, YouTube maceramız şöyle çıktı. Ee, Instagram'da aktifiz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buradaki bizim tek amacımız, e, tabii ki kendimizi tanıtmayı isteriz. Şimdi e, yalan söylemeye gerek yok ama bizim tabii ki ama bizim buradaki en büyük amacımız e, insanları Gaziantep'e getirmek istiyoruz.
Muhakkak. Yaptığımız işin ne olduğunu görmek gerekiyor.
Burada e, bu yolda da öncümüz Bakan Hanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Sayın Bakanımız Fatma Şahin, buradan selamlar olsun Sayın Başkanımıza.
Kendisine de buradan selamlarımızı yolluyoruz. Evet, e, Sayın Bakanımızın izinde yürüyoruz aslında yani onun yani Gaziantep'e gelen turistlerin her zaman söylüyorum yüzde altmışı bana göre e, Bakan Hanım'ın sayesinde. Biz de onun yolunda yürümeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Herkes Gaziantep'e bir gün gelsin istiyoruz yani.
İşte diyor ya Antep'e gel Antep'e. İşte konu burada başlıyor.
Evet, aynen.
Antep'e gel. Lezzeti de tat, kültürü de tat.
Aynen.
Her şey bu- burada var yani.
Aynen. Evet. Hazır.
Benim menü tamam. Vay vay vay. Abi biraz da marifetli, biraz da eziyetli ama eziyete değen bir hal alıyor.
Ama bir o kadar da lezzetli olacak.
İşte kesinlikle. Bu kadar eziyet ettiyse çek, bunun da bir cefası vardır. Yani sefasını sürmek gerekiyor. Vay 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 vay.
Bak şimdi buna ne yapıyoruz?
O tereyağımız mı abi?
Tabii o tereyağı bizim kendi hazırladığımız salçayla hazırladığımız bir sos var.
Bu
Biraz bundan tabii Antep salçamız da var.
Antep salçası mı? Söyleyelim ki yani kat, ne koyduklarınızı bilsinler abi. Yok böyle bir lezzet. Yiyen bilir. Ağıtlı türkülü beyti yaptık. Allah Allah. Gel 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 usta gel. Dama çıkmayız olur, emmoğlu, emmoğlu, emmoğlu. Eller duyar söz olur, emmoğlu dayım oğlu. Eller duyar söz olur, emmoğlu dayım oğlu. Ne de çirkin huyun var, emmoğlu, emmoğlu, emmoğlu. Ellerle konuşursun, emmoğlu dayım oğlu. Ellerle konuşursun. Haydi dolaşsa gidek, ver coşku baba. La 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 la.
Tadını yiyen bilir. Bunu biz yaptık. Çok türküler söyledim ama emeğe değer. Abi görüşürüz, kendine iyi bak Erkan abi.
Yok olmaz olmaz.
Ben dükkanı kapatıyorum.
Olmaz olmaz. Nasıl olmuş?
Ben gideyim demiş doysun.
Yok olmaz.
Abi beni bırak vallahi gideyim ya. Arkadaşlar ben gidiyorum, beğendim. Abi eline sağlık. Ben artık bir şey diyemiyorum yani.
Afiyet. Nasıl olmuş?
Harika olmuş. Kaçayım diyeyim bırakmıyorsun.
<laughs> Gitme var mı ya?
Abi bu nasıl bir şey ya? Abi var ya, tam az önce dedin ya, beylerin işi olmuş, tam bey olmuş.
Eyvallah.
Ellerinize sağlık. İnanılmaz bir lezzet var, inanılmaz bir görsellik var, inanılmaz bir tat var. O yüzden ne yapmanız lazım? Çıkın çıkın gelin. Nereye gelin? Ciğerci Mustafa'yı sorun. Sizi buraya gösterecekler.
Aynen. Sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Huzurlarınızda sevgili Hasan Çoban'a teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek? Çok güzel bir konsepti, çok güzel bir değişik bir e, bilgi oldu benim için de.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli yorumlarınız ve beğenileriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Hasan Çoban ve Ciğerci Mustafa kanalına lütfen abone olmayı unutmayın.
O zaman biz türküyle bağlayalım noktayı.
Evet.
Kız benim kaderim kara, anan öyle gel gel, gönül ola gel gel. Yüreğime açma yara, anan öyle gel gel, gönül ola gel gel. Kanalımıza bir yere koyduk, herkes eklesin diye, anan öyle gel gel. Kanalımıza abone olun, anan öyle gel gel, gönül ola gel gel, anan öyle gel gel. Sizleri çok seviyoruz, kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.